Techolay'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir sistem var yanımda. RTX 5070 ekran kartlı bir tane sistem topladık ve fiyatını mümkün olduğunca ucuz tutmaya çalıştık. Gelin Tebilon Arcturus TM-TH1 sistemin özelliklerine yakından bakalım. Şimdi arkadaşlar belki benzerlerini bulursunuz ama MSI ekran kartlısını bulabileceğinizi pek sanmıyorum bu fiyata. O yüzden özelliklerle başlayalım isterseniz. İçerisinde MSI'nin Shadow RTX 5070 model ekran kartı var. 12 GB bellekle geliyor ekran kartımız ve çift fanlı bir soğutmaya sahip. Birazdan soğutma performansını oyunlarda daha net bir biçimde göreceğiz arkadaşlar. İşlemci olarak da içerisinde Ryzen 5 7600 modeli var. Fakat üzerinde stok soğutucu yok. Deepcool'un AG300 soğutucusunu kullandık arkadaşlar. Bu da işlemciyi gayet serin tutmada yeterli kalıyor. Onun da performansını birazdan oyunlarda daha net bir biçimde görebileceğiz. Devam ettiğimiz zaman yine MSI'nin Pro B650 chipsetli B650M-B model anakartı var arkadaşlar. Yine 16 GB kapasiteli Kingston'ın 5600 megatransfer hızında çalışan bellekleri var sistemin üzerinde. Yine SSD'miz de MSI arkadaşlar. Spatium M450 model 500 GB kapasiteli bir tane SSD var sistemimizde. Kasamız MSI'nin MagForge 120A Airflow kasası. Yine içerisinde MSI'nin A650BN model güç kaynağıyla geliyor. 650 Watt'lık bir güç kaynağı ve sistemi fazlasıyla beslemeye yeterli. Çünkü RTX 5070'in TDP'si bildiğiniz üzere 300 Watt. Bu bağlamda 650 Watt'lık güç kaynağı da sistemi rahatlıkla besleyebiliyor. Yine sistemde 6 adet RGB kasa fanımız mevcut fakat siz dilerseniz fan sayısını 8'e çıkartabilirsiniz. Gerek var mı? Bence yok çünkü bu fanlar da sistemin soğutması için fazlasıyla yeterli. Biraz performansa bakalım. İsterseniz ilk olarak SSD'yi test edelim. Crystal Diskmark ile yaptığımız testte 3619 MB saniye ardışık okuma ve 2480 MB saniyede ardışık yazma değerlerine ulaşıyoruz. İşlemciyi de test edelim. Bu sayede hem performansını görelim hem de sıcaklıklara bakmış olalım. Cinebench R23 ile test ettiğimizde tek çekirdekte 1837 puan alıyoruz. Çok çekirdekte de 13.507 puana ulaşıyoruz. Testte de işlemcimiz ortalama 83 derecede çalışıyor. Güç tüketimi 87 Watt, maksimumda da 90 Watt'ı görüyoruz. Cinebench 2024'e geçtiğimizde tek çekirdekte 107 puan alıyoruz. Çokta ise 699. Bu testte de işlemci ortalama 81 derece, maksimumda da 84'ü görüyor. AIDA 64 ile bir de stres testi yapmazsak olmaz arkadaşlar. 10 dakikalık bir stres testi yapıyoruz sisteme ve bu testi de sorunsuz geçen sistemimizde işlemci ortalama 84 derecede çalışıyor. Şimdi tabii ki herkes oyun performansını merak ediyor. Hemen zıplayalım. Assassin's Creed Mirage ile başlıyoruz. 1440p çözünürlükte Ultra High ayarlarda ve DLSS Balanced modunda ortalama 101 FPS alıyoruz. DLSS'yi kalite moduna alırsanız da ortalama 104 FPS. İlk testte işlemci ortalama 72 derece, ikinci testte de ortalama 66 derece. Ekran kartı 59 derece ilk testte, ikinci testte de 61 derece. Sistem gayet serin çalışıyor Assassin's Creed Mirage'da. Black Myth Wukong sinematik ayarlar ve TSR ölçeklendirme ile ortalama 65 FPS, DLSS'yi açtığımızda ortalama 60 FPS, öte yandan kare oluşturmayı devreye sokarsak ortalamada 86 FPS'ye çıkmayı başarıyoruz. Bu testte de işlemci en fazla 62 dereceye çıkıyor, ekran kartımızda en fazla 75'i görüyor. Call of Duty Black Ops 6'ya geçiyoruz. Ekstrem ayarlarda ve DLSS kapalı ortalama 86 FPS. Fakat Frame Generation'ı açtığımızda ortalama 141 FPS'ye çıkıyoruz. Counter Strike 2'ye geçiyoruz. 1440p düşük ayarlarda minimum 352, ortalama 480, maksimumda da 725 FPS'yi görüyoruz. Öte yandan çok yüksek oynamak isterseniz ortalama 220 FPS elde ediyorsunuz. Cyberpunk 2077'de ham performansa bir bakalım isterseniz. 1440p'de Ray Tracing Overdrive modunda ortalama 23 FPS alıyoruz. Ama elimizde güçlü bir ekran kartı var. Bu bağlamda DLSS'yi kalite modunda açtığımızda ortalama 44 FPS'ye çıkıyoruz. Blackwell mimari bir GPU'muz var. O zaman neden kare oluşturmayı devreye sokmayalım? Açıyoruz ve ortalama 145 FPS ile 1440p'de gayet akıcı bir biçimde oyunu oynayabiliyoruz. Bu esnada işlemcimiz en fazla 71 dereceyi, ekran kartımızda 76 dereceyi görüyor. Forza Horizon 5'e geçiyoruz. 1440p ekstrem ayarlarda ortalama 161 FPS, DLSS kaliteyi açarsanız da ortalama 158 FPS elde edebiliyorsunuz. Tom Clancy's Rainbow Six Siege'de 1440p ultra ayarlarda ve DLSS kapalıyken dahi ortalama 349 FPS elde etmek mümkün. Red Dead Redemption 2'ye geçiyoruz. 1440p ultra ayarlarda ortalama 111 FPS alıyoruz. DLSS kaliteyi açtığımızda ise ortalama 124 FPS'ye çıkıyoruz. 1440p için gayet güzel değerler. Şimdi test sonuçlarımız gayet güzel. Call of Duty Extreme ayarlarda test ederseniz size %70 oranında işlemci darboğazı olduğunu söylüyor. Fakat bunu da kare oluşturmayı devreye sokarak çözebiliyorsunuz. Kare oluşturmayı açtığınızda herhangi bir darboğaz kalmıyor. Oyunda FPS yükseliyor ve gayet akıcı bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Evet, sistemin performansı bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi artılarına ve eksilerine hep birlikte bakalım. İlk olarak modern oyunlarda tatmin edici bir performans sunuyor. Blackwell mimarisiyle geliyor sistem. Yapay zeka işlerini bile yapabileceğiniz bir sistem ki hatırlarsanız 4070 ile 5070'i karşılaştırmıştık yapay zeka performansı konusunda. Blackwell mimarisi sayesinde Multi-Frame Generation desteği var. Yani bir kareden 3 kare oluşturabiliyor ve bu sayede oyunlarda çok daha yüksek FPS değerlerine ulaşabiliyorsunuz ve MFG destekli oyunların sayısı da gün geçtikçe artacak. Zaten artık çok anlatmama gerek yok. DLSS teknolojisi de güncellendi. Artık Transformer modeli kullanıyor. RTX 2000 serisi bile kullansanız nimetlerinden faydalanabiliyorsunuz. Fakat çoklu kare oluşturma özelliği 5000 serisine özgü ve bu sistemde de 5070 ekran kartı var. Diğer artıya baktığımızda Ryzen 9000 desteği olduğunu söyleyebiliriz. Aslında Ryzen 9000'den sonraki çıkacak nesil işlemcileri de destekliyor. Fakat şu an en son nesil 9000 olduğundan dolayı bunu özellikle belirtme gereği duyuyorum. Çünkü rakip sistemlerde Intel işlemciler olabiliyor. Fakat Intel'in söz konusu soketi bitti diyebiliriz. Bu bağlamda bu sistem AM5 olduğundan dolayı ileriye dönük olduğunu özellikle vurgulamak istiyorum.
Yine bir başka artı, kasa içi kablolaması düzgün yapılmış. Tebilon bu konuda gerçekten güzel bir iş çıkartıyor arkadaşlar. Kasanın içerisi gayet ferah, havalandırmada en ufak bir sorun yok. Zaten şu anda içerisinde 6 tane fan var. Kabloların çoğu da arkada olduğundan dolayı sistem gayet serin bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Yine PSU ve fan girişleri için toz filtreleri mevcut. Bu sayede içerisi temiz kalmaya devam ediyor. Deepcool AG300 soğutucumuz var arkadaşlar. Bunu özellikle istedim çünkü stok soğutucu açıkçası Ryzen 7600 işlemciyi soğutmada yetersiz kalıyor. İşlemci 95 derecelere çıkıyordu. Tebilon'la burada özel bir çalışma yaptık ve işlemciye kule tipi soğutucu taktık. Bu sayede sıcaklıkların daha serin olduğunu görebiliyorsunuz. Son olarak MSI'nin MagForge 120A kasası şık bir tasarıma sahip diyebiliriz. Hava sirkülasyonu konusunda da gayet güzel bir performans sergiliyor. Peki sistemin eksiklikleri yok mu? Tabii ki var arkadaşlar. Biz bu konuda zaten şeffafız biliyorsunuz. Bu bağlamda bunları açıklamaya başlayalım. Sistemde tek bir tane M.2 SSD yuvası var arkadaşlar. Bu bağlamda ikinci bir M.2 SSD takamıyorsunuz yükseltmek istediğinizde. Mevcut SSD'yi söküp yerine daha yüksek kapasiteli bir SSD takabilirsiniz. Ya da uğraşmak istemiyorsanız SATA SSD takabilirsiniz. 4 tane SATA SSD yuvası olduğunu yine de belirtelim anakartın. Sistemde tek kanal bellek tercih edilmiş. Bunu da eksi listesine koymadan geçmiyoruz tabii ki. Ne yapabilirsiniz? Bir tane daha 16 GB bellek alıp çift kanala geçebilirsiniz. Bu sayede yeni çıkacak oyunlarda 16 GB limitine takılırsanız onu da aşmış olursunuz. Zaten sistemde boş bellek yuvası mevcut. İkinci bir belleği alıp yükseltme yapabilirsiniz. Anakartın üzerinde USB tip C portu yok. Bunu da eksi listesine koyalım. Sene oldu 2025, epey bir USB-C cihaz var. Bence AMD anakart üreten firmalar anakarta iki tane PS2 portu koymak yerine bir tane USB-C portu koyabilirlerdi. Bunu bu bağlamda eksi listesine koymadan geçmeyelim. Son olarak kasadaki fanların ışığı ve hızı ayarlanamıyor. Burada bir tane LED butonumuz var. Bu butona basarak ışıkları açıp kapatabiliyorsunuz. Fakat ışıkların üzerine herhangi bir kontrolünüz olmadığını belirtelim. Bunu da yine eksi listesine koyalım. Evet, günün sonunda ne elde ediyorsunuz? Yine bakalım arkadaşlar. Ryzen 5 7600 bir işlemci elde ediyorsunuz. Güncel bir işlemci ve sistem AM5 olduğundan dolayı ileriye dönük yükseltme yapabilirsiniz. MSI marka RTX 5071 ekran kartı elde ediyorsunuz ki oyun testlerinde gördük, sıcaklıklar gayet iyi. Yine kule tipi bir soğutucumuz var. Stok soğutucu yok. Bunu da belirtelim. MSI kasa, MSI güç kaynağı, MSI B650 Yonga setli anakartı uygun bir fiyata getirmeye çalıştık arkadaşlar. Umarım sistemin fiyatını beğenirsiniz. SSD'sine kadar MSI bir sistem oldu arkadaşlar. Bileşenlerin kalitesini yüksek fakat fiyatı düşük tutmaya çalıştık elimizden geldiğince. Bu şekilde sizlerle birlikte Tebilon'un Arcturus TM-TH1 model sisteminin performansına bakmış olduk. Sistemin fiyatını videonun altındaki linkten bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.